Sefer, baba tehlikede.
Ne demek tehlikede ya?
Ya bu Zafer tehdit etti la bizi. İçeride adamım vardır nedir? Ne yapacağız?
Tamam, ben bir el çaresine bakacağım.
Nasıl bakacağız la?
Oğlum daha ölmedik, hayattayız. Ben bakacağım bir çaresine dedim. Tamam kapat, arayacağım ben seni.
Ne diyor?
Ben babanın yanına nasıl girerim?
Hapis cezası alman lazım.
Nasıl hapis cezası alırım?
Suç işleyerek.
Diyelim ki işledim. Beni babanın olduğu koğuşa alabilecek misin?
Hallederim ben. Biz nereye gidiyoruz? Niye bu yola girdik?
Erhan'ı tuttuğun yere. Hadi tarif et de gidelim.
Ben de tam bilmiyorum. Ayrıca bilseydim de sana söylemezdim Sefer.
Ne demek söylemezdim Sema, söyleyeceksin.
Önce konuştururum sonra söylerim.
Ya beni hasta etme. Beni kendine ayar etme. Zaten derdimiz başımızdan aşkın. Bir de seninle uğraşmayalım ya.
Uğraşma o zaman. Kim diyor uğraş diye? Bu benim meselem. Ayrıca sen benden bir şey saklıyorsun.
Bir şey saklamıyorum. Hasta mısın sen?
Evet hastayım. Hastayım var mı? Ha biz niye durduk şimdi?
Kafam bozuldu, biraz hava alacağım. Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Ha? Yaklaşmayacaksın o adama, görüşmeyeceksin. Bak Allah belamı versin, yakarım seni.
Sefer, sen iyice uçtun ha. Hepten bozdun sen kafayı. O zaman bana dürüst olacaksın. Ne saklıyorsan söyle, beraber gidelim adama.
Söyleyeyim mi ne sakladığımı?
Evet bir şey saklıyorsun.
Ha?
Söyle ne saklıyorsun?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ya kızım ne bakıyorsun? Polislerin dikkatini çek, bir şey yap, tam zamanı.
Manyak! Sapık! Ruh hastası!
Ya elinde amma ağırmış. Küçükken çapa mı salladın sen?
Gebertirim seni, duyuyor musun? Öldürürüm, ya toprağın olacaksın ya da benim.
Ya ne demek ya toprağın olsun ya benim ya ben eşya mıyım? Bırak beni gideceğim.
Hiçbir yere gidemezsin, gel buraya.
Bırak beni.
Ya gel buraya.
Ya bırak beni.
Alo.
Ne oluyor burada?
Ya tamam, yok bir şey.
Memur bey ne olur yardım edin. Bu sapık beni taciz ediyor.
Beyefendi. Beyefendi kadını bırakır mısın?
Bırakmıyorum, ne yapacaksın?
Dikkat edin, silah var.
Gel buraya, gel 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 gel. Aç ayağını.
Memur bey ben bu adamdan şikayetçiyim.
Al bunu. Al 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 al. Hanımefendi, merkeze kadar buyurun.
Baba kahvaltılık bir şeyler hazırladık.
Sağ ol. Ya istemez. Sefer.
Baba.
Sefer oğlum ne işin var senin burada?
Özledin mi baba? Hem sen evladın yeri babasının dizinin dibidir demiyor musun?
Evladım benim.
Getirdin mi adamı?
Evet, siz?
Arabada.
Adam bu. İstediğiniz ifadeyi verecek.
Gönder gelsin.
Yine beceremedin.
Acelem yok, denemeye devam. Şeytanla insanın savaşı kıyamete kadar sürecek.
Hadi hemen savcılığa gidelim.
Abi ne yaptın sen?
Ne yapsaydım? Kızımın hayatı için mecburdum.
Abi seni pis oyuna getirdiler. Kalp falan yok. O herifler bana hepsi zorla söyledi.
Oğlum bak, söylediklerimizi yap, bizi daha fazla uğraştırma.
Abi tamam, gözünü seveyim. Ne istiyorsan söyleyeceğim, tamam.
Arayacaksın o, diyeceksin ki kızına kalp bulduk. Buluşalım diyeceksin.
Tamam abi.
Lan bana bak. En ufak bir renk verirsen o kafanı koparırım senin.
Bak, bu işler öyle sandığın kadar zor da değil ha. Bir saniyede koparırım kafanı.
Tamam abi. Hemen arayacağız, tamam.
Necdet, hapishaneye ara hemen. Bahri sabaha görmesin. Çıkmadan bitirin işini. Hadi çabuk!
Tamam arıyorum.
Ne yaptın Bahri işini?
Birazdan haber alırız.
Tamam, ben yatıyorum. Sen de git. Bir şey olursa haber verirsin. Bu ne şimdi?
Şimdi jeneratör devreye girer. Yine mi Sadrettin?
Bu onun tarzı değil. Daha ciddi biri.
Siz bizi ne sandınız lan çakallar? Arkadan yılan gibi sokulmak delikanlı deniyor mu lan?
Adamlar ölmüş. Kim bu?
Benim ben. Bahri. Kaybol. Kaybol. Kızın evde değil değil mi?
Değil. Geceyi hastanede geçirecek.
Bakalım sen nerede geçireceksin?
Şimdi ne yapacağım lan çakal?
Yapma aslanım. Değmez bu kalleşlere.
Ne oluyor lan burada? Geçin lan yerinize.
Sana dedim ki, iki kere uyarmam dedim. Demedim mi?
Sanırım siz ciddisiniz.
Ben ciddi bir adamım evladım. Sululuktan hoşlanmam.
Bahri Bey, bir müsaade edin.
Şimdi Bahri Bey mi olduk lan? Ha? Sana bu işe girme dedim. Girdin. Akıllı ol dedim. Olmadın. Cezasını çekeceksin.
Hallettiniz mi?
Evet. Sen ne yapacaksın peki?
Tayinimi istemiştim zaten.